İkinci yarı gerçekten daha da tempolu başladı. 47. dakikada Zubkov'un kafa vuruşunu Uğurcan çok güzel bir şekilde kurtardı. Hani kaleye zaten Trabzonspor maç boyu 1-2 kere geldi. O geldiği anlarda da Uğurcan üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Büyük takım kalecisi olmak şöyle zor. Sürekli üstünüze gelmedikleri için geldikleri anda da sıcak bir şekilde topu kurtarmak çok çok önemli. Uğurcan maç boyu bu şekilde başarılıydı. 77. dakikada Torreira'nın ortasında Sane kafayla vurdu. Onana topu bence içeri aldı. Tabi offside'tı pozisyon. Zaten ben gol olur olmaz offside dedim. Hakem de hemen offside bayrağını kaldırarak golü iptal etti haklı bir şekilde. 78. dakikada Onana niye büyük takım kalecisi olduğunu kanıtladı. Osimhen'in vuruşunu kurtardı. Dönüşte top Icardi'ye geldi. Icardi'nin vuruşunu da kurtardı. Üst üste iki tane golcünün kurtarışını yaptı. Bence maçın kırılma anlarından biriydi. Onana gerçekten iyi bir maç çıkarttı. Maç boyunca da geriden oyun kurulumlarında bence doğru tercihler yaptı. Trabzonspor ayağa pas yapma konusunda oldukça gelişmiş bir takım. Ben Trabzonspor'u uzun zamandır izlemiyordum. Bu maçta izledikten sonra şöyle bir izlenime kapıldım. Evet dedim, bu takım lig ikincisi olmayı hak ediyor. Galatasaray ile oynarken de biraz defansif olarak hareket etmeleri bence doğal. İkinci yarıda Okan Buruk'un 75. dakikadan sonra hamleleri devam etti. Daha önce Icardi'yi oyuna almıştı. Ahmet Kutucu'yu da oyuna aldı. 79. dakikada Ahmet Kutucu'nun getirdiği topta Osimhen dar açıdan vurdu. Sert bir hızlı bir toptu. Out'a çıktı maalesef. 80. dakikada oyuna 4-5 dakika önce giren Trabzonsporlu genç oyuncu Boçari, Salah'iye yaptığı sert müdahale sonrası kırmızı kart gördü. Hakem direkt hiç uğraşmadı. Var o bu değil. Direkt gösterdi kırmızı kartı. Maç sonrası hakem yorumcularıyla ilgili de hakemi değerlendireceğiz. Son dakikalarda Galatasaray baskı üstüne baskı kursa da Icardi'yi aldı, Ahmet Kutucu'yu aldı, oyunda değişiklikler yapsa da bir türlü aradığı golü maalesef bulamadı. Maç 0-0 bu şekilde bitti. İstatistiklere şöyle bir baktığımızda Galatasaray topa %59 oranında sahip oldu. 15 şut çekti. XG değeri 1.38'e kadar çıktı ama maalesef ağları sarsamadı. Trabzonspor maçı 6 şutla tamamladı. XG'si de 0.22'de kaldı. Zaten Okan Buruk bence şöyle düşündü. 70-75'e kadar baktı. Trabzonspor gelemiyor. Yani gücü o kadar yok. O